Hadi bakalım. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar dandik bir kutudan Allah'ın izniyle ve inayetiyle Messi çıkaracağız. Ben güveniyorum. Bakın geçen sene buna benzer bir video izledik. Ki dediğim gibi YouTube'da da buna benzer bir video var. Diğerinde bizi yenmişlerdi. Lakin ben bu sefer Türkiye'nin daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Bu sefer başaracağımıza inanıyorum. Kalkanlarınızı çekin. Bu işi başaracağız. Benimle kalın. Skyrock hoş geldin.
Aynı ürünlerle yaptığımız market alışverişini karşılaştırmış ve iki ülke arasındaki alım gücü farkını çok net bir şekilde ortaya koymuştuk.
Hadi bakalım.
Bu yılda yine aynı marketin önündeyiz, yine aynı alışverişi yapacağız.
Ama devran döndü.
Ama geçtiğimiz yıldan farklı olarak bu kez enflasyon oranlarını karşılaştıracağız.
2023'e bir adım daha yaklaştık.
Biz şu an Kanada'dayız.
Aa! Markette çekim izni vermemişler. Neden? What the fuck? Ulan o bile yasak. Vay anasını avradını, <laughs> bu nedir ya? Nasıl bir yere düştük? Sepet tutarını video sonunda paylaşacağız.
Şu anda videoyu çektiğimiz an itibariyle açıklanan enflasyon oranı yaklaşık %1 civarında.
Okey.
Ancak geçtiğimiz yıl pandemi dolayısıyla tüm dünya ülkelerinin ekonomileri alt üst oldu. Ve biz de açıkçası geçtiğimiz yıl 201 dolar tutan market alışverişimiz bu yıl ne kadara mal olacak çok merak ediyoruz. İsterseniz hadi gelin alışverişimize başlayalım.
Chat. İnançlı olun chat.
Evet, şu anda Loblaws
Böyle ilk baştan salı verirseniz biz nasıl 2023 hedeflerimize ulaşabiliriz? Biraz inançlı olun ya.
isimli bir marketteyiz. Burası pahalılık olarak orta ölçekli diyebileceğimiz bir marketler zinciri.
Alışverişimize süt ürünleriyle başlayacağız.
Bu arada Kanada pahalı bir ülke.
Geçtiğimiz yıl 4 litrelik bir süt paketi almıştık ve toplam 5.39 dolar vermiştik. Bu yılda yine aynı süt paketini 4 litre alıyoruz ve fiyatının hiç değişmediğini, 5.39 dolarda sabitlendiğini görüyoruz.
Şimdi ne kadar? Ha? Ya.
Nasıl? Yalanlar.
Şimdi kaşar bölümünün önündeyiz. Geçtiğimiz yıl 2 paket kaşara toplam 11.58 vermiştik ama bu yıl yalnızca 10 dolar ödeyeceğiz. Çünkü kaşarın fiyatı ucuzlamış arkadaşlar. Bu arada mozzarella yazıyor burada ama bakmayın öyle dediklerine, tadının kaşardan hiçbir farkı yok.
Gramajı düşürülmüş ama. Gramajı düşmüş. Gramajı düşmüş.
Türkiye'den Kanada'ya göçmüş ve bu yoğurttan yemeyen aile olduğuna hiç inanmıyoruz. Gerçekten çok popüler bir yoğurt. Geçtiğimiz yıl 2 paket almış ve toplam 7.98 dolar ödemiştik. Bu yıl yalnızca 5.98 ödeyeceğiz çünkü yoğurdumuzun fiyatı ucuzlamış.
Bunu ucuzlamak nasıl bir şey? Şey değil mi? Fiyatı mı düşüyor? Daha az para mı veriyorsun? Hiç görmedim hayatımda, ne bileyim. <clears throat>
Hemen şuradan da yumurta alacağız 24'lü. Geçtiğimiz yıl 5.38 dolar vermiştik. Bakalım bu yıl ne kadar vereceğiz. I'm so sorry.
Nasıl hani enflasyon amına koyayım ya?
Yumurtalarımızı almaya geldik. 24 adet yumurtamız bu yıl 5.78 olmuş. Ufak bir zamla karşı karşıyayız.
Aa, ne oldu? 40 sent. Yuh. Kanada batmış. Bir yılda 40 sent pahalanmış. Daha ne kadar pahalanabilir? Ömürcan hoş geldin. İsimas 5. ayın kutlu olsun. Eyvallah.
Evet, şimdi de et bölümüne doğru devam ediyoruz. Orada da fiyatları size ben göstermeye çalışacağım. Bu sene de 1 kiloya yakın bir kuşbaşı et aldık. Geçtiğimiz sene 16 dolar 48 sent vermiştik.
Hadi.
Bu sene fiyatın 16 dolar 08 sente düştüğünü görüyoruz. Evet, sırada da kıymamız var. En temel et malzememiz diyebiliriz. Geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu sene de 1 kiloluk bir kıyma aldık ve fiyatın değişmediğini görüyoruz. 12 dolarda yine 12 dolar veriyoruz. Sırada da en sevdiğimiz tavuk modeli olan tavuk kanat var. Geçtiğimiz yıl yaklaşık 1 kiloluk tavuk kanadı 12.20'ye almıştık. Bu sene bunun fiyatının birazcık zamlandığını görüyoruz. Bu sene 13 dolar 24 sent vereceğiz. Şimdi de
Oha! Oha! Yuh! Yuh! 1 sent bir yılda çökmüş. Yuh. Tamam, et arkadaşlar bakın. Et ucuzlamış olabilir. Kıymanın fiyatı değişmemiş olabilir ama
sırada somon balığımız var. Geçtiğimiz yıl yarım kiloya yakın bir balık almak istemiştik. 494 gramlık bir balık bulmuştuk. Bu seneki bulduğumuz balığın gramı da 482 gram. Ama maalesef fiyatta müthiş derecede bir ucuzlama var. Geçtiğimiz yıl bu balık için 11 dolar 97 sent verirken bu sene yalnızca 6 dolar 37
Excuse me, what the fuck?
Sent vereceğiz. Balığın fiyatında muhteşem bir ucuzlama var.
O piçtir o piç. Onun eti kurudur onun. Yenmez o, ağızda böyle bir değişik yapar o ağzı. Yenmez. Balığa da benzemiyor zaten. Öyle balık mı o? Kare balık mı olur amına? Balık dediğin böyle böyle olur. Kare.
Fiyatında muhteşem bir ucuzlama var.
Bir yemeğin olmazsa olmaz malzemesi yağlar kısmında benimle devam ediyorsunuz. Geçtiğimiz yıl 1 litrelik bir zeytinyağı en ucuz baktığımızda 7.99 ile bu markadaydı. Şu anda bakıyorum 7.99'a başka markalar var ama biz adil bir karşılaştırma olması açısından aynı ürünlerle sabit kalacağımızı söylemiştik. O yüzden bu ürünün bu yıl 9.29'a çıktığını ve bizim bununla devam ettiğimizi söylemiş olalım.
Oo.
Hemen birazcık ilerliyoruz. Ayçiçek yağlarımız da burada. Geçtiğimiz yıl 4.99 dolara aldığımız ayçiçek yağımız hala 4.99 dolar. Onu da şimdi sepetimize ekliyoruz.
Bizde ne kadar ayçiçek 50-60 lira oldu değil mi? Vallahi oldu. Millet evlenme teklifi falan ediyor birbirine artık ayçiçek yağıyla. Samimi söylüyorum bak. 80 lirayı aştı. Ne? 70-80 lira. Annem geçen aldı 84. Anasını.
Tereyağımızı almaya geri bu bölüme geldik. Geçtiğimiz yıl yarım kilo bir tereyağına 4.39 dolar vermiştik. Bu yılda birazcık zamlandığını ve fiyatının 4.49 dolar olduğunu görebiliyoruz.
Evet, karbonhidrat ihtiyacımızı bu yıl da benimle birlikte karşılayacağız. Şimdi pirinç almaya geldik. Ama ne yazık ki geçtiğimiz yıl aldığımız marka bu sene satışta değilmiş. Biz de onun yerine muadili bir
O bak Kanada üretim yapamıyor. Ya işte geçen yıl olan marka şu an yok. Demek ki Kanada kötü. Lay lay as bayrakları. Yar gök inlesin, bu sesi dinlesin.
pirinçle devam ediyoruz. Şöyle 2 kiloluk bir pirince bu sene 5.49 dolar ödeyeceğiz. 1 dolarlık bir artış söz konusu.
Artış, hep artış.
Ama bu enflasyondan mı kaynaklı, marka değişikliğinden mi kaynaklı?
Hep artış.
Maalesef bunun cevabını veremiyoruz. Sıra geldi makarnaya. Hemen şuradan makarnamızı alalım. Geçtiğimiz yıl aldığımız gibi 900 gramlık bir makarna alıyoruz. Buna 1.49 yerine bu sene 1.79 dolar vereceğiz. Bu arada makarnalarımızın da Türkiye'de üretildiğini belirtmiş olalım.
Oo, batmış tabii.
Şimdi de kırmızı mercimek
Her yerdeyiz. Masa biziz demiştim. Bu video başlarken hepiniz bana çomar dediniz. Ama görün bakın, makarnayı biz satıyoruz her yere. Gurur duymanız lazım.
Devam ediyoruz. Geçtiğimiz yıl aldığımız paketin aynısını bulduk.
İhracat.
Geçen yıl verdiğimiz gibi bu yılda yalnızca 3.99 veriyoruz. Evet, tehlikeli beyazlar bölümüne girişimizi gerçekleştirdik. Şimdi öncelikli olarak pastaların, böreklerin temel malzemesi unumuzu alarak başlayalım. Şöyle 2,5 kiloluk bir un almıştık ve geçtiğimiz yıla göre fiyatın değişmediğini görüyoruz. 4.79 dolar vererek sepetimize ekliyoruz.
Yalan yalan arkadaşlar, inanmayın.
Tuzumuzu almaya geldik.
İnanmayın.
Geçtiğimiz yıl 1.99'du. Bu yılda 1.99'a sepetimize ekliyoruz.
Kandırılıyoruz. Nasıl değişmedi be?
2 kilo şekerle devam ediyoruz.
Öf. Şeker. Şekere kesin zam gelmiştir.
Geçtiğimiz yıl 2 dolar 49 sent vermiştik.
Kesin.
Bu sene sıfır enflasyon olan ürünlerden birisi olan şeker kardeşe yine 2 dolar 49 sent vererek sepetimize ekliyoruz.
Ama şimdi pancar şekeri değil. Bu yapay şeker gibi. Bizimki doğal pancar, afyon pancarı. Pancar şeker.
Kardeşe yine 2 dolar 49 sent vererek sepetimize ekliyoruz.
Piçtir piç.
Yaramaz ürünler kısmına benimle devam ediyorsunuz. En sevdiğimiz yaramaz ürünlerden olan Nutella'dayız.
Yaramaz ürünler mi? Wow.
Ve geçtiğimiz yıl 5.99 dolara aldığımız Nutella bu yılda hiç yerinden kıpırdamadı ve 5.99 olarak fiyatını sürdürmeye devam etti.
Hadi. Ne oldu? Ya indirim yapamamışlar ya işte. Bak ucuzlamamış bile.
Kola almaya geldik. Geçtiğimiz yıl 2.29'a almıştık.
Kötü bir yere doğru gidiyoruz ya.
Bu yılda fiyatının değişmediğini ve 2.29 olduğunu görebiliyoruz. Hiç büyümeyenler için Kinder bölümündeyiz. Geçtiğimiz yıl 4.49 olan Kinder'in bu yıl fiyatının düşüp 4.19'a gerilediğini görebiliyoruz. 3.49 olan Doritos'un ayak kokulu cipsinin bu yıl 3.99'a yükseldiğini görüyoruz.
<laughs> Ayağa kokulu.
Lay's paketimiz ise 2.49 dolardı. Bu yılsa tam 1 dolarlık bir zamla 3.49 dolara yükselmiş.
Oo.
Cipsler birazcık pahalanmış açıkçası.
Yuh.
Şimdi sebze meyve bölümüne geldik. Buradan her ailenin evine giren en temel birkaç parça sebze meyveyi alıp çıkacağız.
Sebze meyve. Her zaman söylerim ve bunu herkes bilir. Tamam, diğerleri ucuz olabilir ama Türkiye bir tarım <laughs> ülkesi olduğu için bizde sebze meyve her zaman daha ucuz olur. Çünkü elma bizde üretilir. Armut bizde, patates, muz, portakal. Adana'da bak, muz Antalya, patates Niğde, elma Amasya, Niğde, Nevşehir.
Kayısı. Malatya'da kayısıyım mesela. Hadi yapabiliriz. Yapabiliriz.
Domatesle başlıyoruz. Geçtiğimiz yıl şöyle iki tane büyük domates almıştık. 7 dolar 83 sent vermiştik. Fiyatları kasada öğreneceğiz. Ama kilogram fiyatının 6.59'a düştüğünü görüyoruz. Yani domates fiyatında bir miktar ucuzlama var. Şimdi salatalıkla devam edelim. Geçtiğimiz yıl 6.99 verdiğimiz salatalığın bu sene 2 dolar zamlanarak 8.99 olduğunu görebiliyoruz.
Oha! Yuh! Yuh! Batmış oğlum bunlar. Full enflasyon. Kanada bu saatten sonra adam olmaz demiştim. Bakın dalga geçtiniz benimle demiştim. Siktik. Rahat olun.
Zam şampiyonu salatalığımızı sepetimize ekliyoruz. Sırada soğan var. Şöyle bir file yaklaşık 1,5 kiloluk soğanı geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu sene de 2.49 dolara sepetimize ekliyoruz.
Soğan ve yumurta Türkiye'de bu sene en çok zam gelen gıda ürünleri bu arada. Bir minik bilgi.
Şimdi patatese geldik. Şöyle 4,5 kiloluk 10 poundluk bir patatese 5.99 dolar vereceğiz. Tıpkı soğan gibi bunun da fiyatında herhangi bir değişiklik yok. Evet, muzlar tükenmek üzereymiş. Son muzları yakaladık. Geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu sene de 1 kilo 200 gram civarı bir muz almaya çalışıyoruz. Fiyatını maalesef şu anda söyleyemiyoruz ama ekrana yazıyor olacağız. Oradan takip edebilirsiniz.
Nasıl ucuzladı muz?
Bu sene de 960 gram elma almaya
Anam ama şimdi anamur değil. Anamur olsa o da zamlanır da anamur değil. Şimdiden belli zaten. Yeşil. Yeşil muz mu olur?
çalışacağım. Umarım gramajları tutturabiliriz.
Çikita, çikita.
Geçtiğimiz yıl bu elmalar için 6 dolar 33 sent ödemişiz. Bu sene bunun da fiyatının ucuzladığını görüyoruz. Çünkü kilogram fiyatı zaten 5.49 dolarmış.
Evet, sepetimiz doldu. Artık ittirmekte zorlanıyoruz. Son bir kişisel bakım ve hijyen malzemelerini de alıp alışverişimizi tamamlayacağız. İlk olarak şampuanla
Nasıl 160 birim yaptı peki bu? Oğlum dünyayı satın aldılar lan. 160 birim. Türkiye'de 160 lirayla ne alabilirim? Girsem markete. Girdim. Bir kilo et alsam 80 lira. Bir de yağ alsam 5'lik 80 lira. Etti sana 160. Bitti. Tamam işte yağda pişiririm eti yerim. Salaklar. <laughs> Aç mı kalalım?
Geçtiğimiz yıl Dove'un bu modelini almıştık. 750 ml ve 8.99 ödemiştik. İnanır mısınız bu yılda yine 8.99 ödeyeceğiz. Ve yine sabun olarak da en ucuzu olduğu için Dove'un salatalıklı modelini tercih etmiştik.
Kavurma yaparız.
5.99 ödemiştik. Yine 5.99 ama yaptıkları çakallıkları da söylemek lazım. Birazcık gramlarda oynamışlar. Geçtiğimiz yıl 360 gramdı.
<laughs>
Bu yıl 318'e düşmüş. Diş macunumuzda da Colgate Optic White'ı tercih etmiştik ve 2.99 dolar ödemiştik.
Misvak kullanın, misvak.
Bu yıl bu fiyatın 3.99 dolara çıktığını görüyoruz.
Oha.
Açıkçası %33'lük bir zam birazcık yüksek gibi gözükebilir ama baktığınız zaman 1 dolara tekabül ettiği için bizim için çok da büyük bir etkisi olmadığını söyleyebiliriz.
Çok çok.
Artık bunu duymaktan sıkıldığınızı biliyoruz ama çamaşır suyumuzun da fiyatı değişmemiş ve hala 2.29 dolar. Son ürünümüz olan tuvalet kağıdını almaya geldik. Geçtiğimiz yıl 5.99
Hayır, alma alma alma. Tuvalet kağıdı dünyanın en pahalı şeyidir. Yani çok gereksiz bir para. Gerçekten alırken içim yanıyor ve çok pahalı. Gerçekten çok pahalı.
dolar ödemiştik ve bu yıl tam 9.99 dolar ödeyeceğiz.
Ah, oh.
Resmen zam şampiyonu oldu.
<laughs>
Herhalde pandeminin etkisi diye düşünüyoruz. Ne yapıyorum ben?
Alışverişimizi tamamladık. Şimdi kasalara gidiyoruz. Kasadayken bu ürünlere bir de vergi eklenecek. Hi, how are you? Good, thanks.
Bu olay güzel bir olay, bir şey değil mi? Keşke Türkiye'de de böyle olsa. Mesela biz ürünü alırken direkt vergili alıyoruz ya. Yani ben bilincindeyim ama vatandaşların çoğu vergi ödediğinin bilincinde değil. Sanki ürünün fiyatı oymuş da direkt alıyormuş gibi davranıyor. Keşke biz de normal fiyatı görüp üstüne böyle bir vergi ödesek de o vergilerin peşine bir düşsek. Direkt ürünün içinde olunca çünkü hiç ödemiyormuş gibi oluyorsun. Böyle ödeyince o para gözünün önünde elinden gidince adam şey der. Ulan ben vergi ödüyorum bayağı. Benim bu vergim nereye gidiyor? Ne oluyor? Nasıl kullanılıyor? Bu bilince ulaşmamız lazım. Keşke Türkiye'de de sistem böyle olsa. Abi öyle olursa farkındalık olur. Aman Allah muhafaza, doğru dedin. Teşekkür ederim uyardığın için. Sağ ol.
Alışverişimiz toplam 199 dolar 89 sent tuttu ve bu alışveriş için 5.88 dolarlık vergi ödedik. Tabii bir miktar değişiklikler var. Bazı
Ne kadar ödediniz?
için 5.
Böyle vergi mi olur lan? <laughs> Bir şey diyeceğim, bu devlet nasıl geçiniyor abicim? Bu Kanada'da ne yapıyorsunuz ya siz? Oğlum 200 liralık alışverişte 5 lira vergi ne? 5 dolar. Bu vergicik. <laughs> Vergi, hatta vergicik bile değil. Vergimsi. <clears throat>
88 dolarlık vergi ödedik. Tabii bir miktar değişiklikler var. Bazı gramlar tutmamış olabilir. Şimdi dilerseniz eve geçelim. Videomuza orada devam edelim.
Türkiye ile karşılaştırın ya.
Alışverişimizi yaptık. Evimize geldik.
Türkiye'yi bir görelim.
Gördüğünüz gibi 33 parça ürünle birlikte karşınızdayız. Yani ayarlasak gerçekten bu kadar olmazdı. Alışveriş tutarımız 200 doların altında kaldı. Ama gördünüz siz de tüm alışveriş boyunca adalet duygusundan asla şaşmamaya çalıştık.
Geçen seneyle aynı alışverişi yaptılar kısaca. Geçen sene 201 dolar tutmuş aynı alışveriş. 101,10. Bu sene 199,89. Aynı ya da 2 dolar ucuz. Artı eksi aynı.
Ki zaten fiyatı da kasadan geçtikten sonra, vergiden sonra tespit edebilmiş olduk. Aslına bakarsanız biz de tam olarak bunu anlatmak istiyorduk. Çünkü enflasyon yok demek tam olarak böyle bir şey. Yani bu alışverişi seneye yapsak yine ya 201 dolar tutacak, ya 200 dolar tutacak, ya 199 dolar tutacak.
Evet, zaten tam da bu yüzden Kanada'da genelde iş yerleri çalışanlara böyle çok büyük maaş zamları falan yapmıyorlar. Ya da bizim kiramız mesela şimdi yeni yılda yine %1-2 oranında zamlanacak.
Gerek yok ki.
Yani yalnızca 10 dolar zamlanacak. Biz yeni yılda
Okey. Tamam.
10 dolar zam farkıyla kiramızı ödemeye başlayacağız.
Ne olur.
Dolayısıyla ülkede herhangi bir enflasyon olmadığı için bu diğer alanlara da yansıyor ve her şeyin fiyatı yıllara sari değişmeden öylece devam ediyor. Yani çok ilginç bir kavram.
<laughs> Oturdu kaza beni bu çile bitsin.
Biz enflasyon olmayan bir ülkede yeni yaşamaya başladık. Açıkçası bu sürece hala adapte olmaya çalışıyoruz.
Bu videoyu çekmemizdeki aslına bakarsanız temel amaç da bu. Enflasyonun olmadığı bir ekonominin nasıl bir şey olduğunu açık bir şekilde göstermek
<laughs> Eyvallah abi, çok sağ olun. Teşekkür ederiz bunun nasıl bir şey olduğunu bize gösterdiğiniz için. Teşekkürler.
istedik.
Umuyoruz ki Türkiye'de de enflasyonun tek haneye veya daha doğru bir ifadeyle bu gelişmiş ülkelerde olduğu gibi %1, %2 seviyelerine düştüğü günleri de görürüz. Yani tüm G7 ülkelerinde ve gelişmiş Avrupa ülkelerinde enflasyon da bu seviyede, alım gücü de bu seviyelerde. İstiyoruz ki Türkiye'mizde bu alım gücü seviyelerine ulaşsın. İnsanlar bu şartlar altındaki ekonomide yaşasınlar.
Evet, dünya üzerindeki milyonlarca insan bu alım gücüne ve bu refaha sahipken bizim ülkemizin buralarda olmaması bizi çok üzüyor. O yüzden biz aslında bu farkındalığın artması için bu tarz videolar üretiyoruz.
Ya
Yoksa hani bakın biz ne kadar da güzel yaşıyoruz, ne kadar mutlu bir hayatımız var değil.
aha, Türkiye'deki ailemizin geçen yılki alışverişi 516 lira tuttu. Şimdi Türkiye'yi karşılaştırıyorlar. Türkiye'de izin vermedikleri için bu sene markette çekim yapamamışlar. Sadece yazı olarak yazacaklar. Geçen sene yapmışlardı. Bakalım Türkiye'de nasıl değişmiş. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bismillah. Tamam biliyorum zam olacak. 550'ye sabitle. 550'de kurtulalım. Hadi. Aynı. Evet. Türkiye'deki enflasyonun eğer ki %21 olduğunu oksanız asgari ücrete de %21 zam gelmiştir. Doğru.
Bizi buralara kadar izleyen seyircilerimize her zamanki gibi çok teşekkür ederiz.
Koyduk. Koyduk. Devlet her zaman 18 yaşındadır.
Bu videoları çekmek için inanın çok büyük bir emek ve çaba harcıyoruz.
Allahu Ekber. Eşref Akbey.
O yüzden videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız, abone olursanız bizi gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz.
Sedat hoş geldin yavrum.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Tık fazla zamlanmış bizimki sanki. Şimdi şöyle, asgari ücret %21 zam aldı ama memur alamadı. Özel sektör alamadı. Ama alışverişe zam geldi. O zaman bu adamlar zarar edecek. Niye öyle oldu şimdi? Ben bu arada şunu söyleyeceğim. <clears throat> İnanmıyorum. İnanmıyorum. Reisimiz en iyisini bilir. Amerika battı. Almanya batmak üzere. Kanada zaten FETÖ.
Bunlar dış mihrakların oyunu. Teşekkür ederim. Yok böyle değil mi? Hesabıma inşallah bu ay para yatar. Neler olacak? <laughs> Güzel içerik vallahi abi, yani helal olsun. 19 yaşıma girdim. Hayatım boyunca marketlerde bir ürünün fiyatının düştüğünü görmedim. Ya yükseliyor ya gramajı düşüyor demiş. Ulan sana kurban olurum, yazık. Türkiye'ye hoş geldiniz. Uzun süredir market ile ailem ilgileniyordu. Ben de girip bir şeyler alayım dedim. Bazı şeylerin gramajı düşmüş fakat... Evet mesela Türkiye'de bunu çok yapıyorlar, özellikle bu oha bu zam ne dedirtmeme için. Gramaj çok düşürülüyor. Ya da fiyatı bir minik oynuyor. Sen aa az zam gelmiş diyorsun ama gramajı düşmüş oluyor. Aslında götten yiyorsun ama haberin yok. Bu yaz kaç ay markette çalıştım. Muhasebeci fiyat etiketi çıkartmaktan başını kaşıyamıyordu. Aynı ürünün etiketi bir günde iki kez değiştiğimi bilirim. Tüm market elimizdeki etiketler fiyatları değiştirdik. Çok üzülüyordum. Örneğin bir etiket bir hafta kalsa bile öteki hafta %25-30 arası zamlandığı oluyordu. Acaba enflasyon olmasaydı nasıl olurdu? Ben de çok merak ediyorum. Düşünsenize. Gerçekten alım gücünüzün yüksek olduğu, enflasyon derdi çekmediğiniz, geçim derdini en azından bu kadar çekmediğiniz bir Türkiye. Yani atıyorum bir şeyi 50 liraya alıyorsan seneye de 50 liraya alacaksın. Ve paran yetiyor, alabiliyorsun. Oğlum bu aslında çok normal ve olması gereken sıradan bir şey. Ama işte bizim için değil sanırım. Hepinizin cebinde 2000 liralık telefon kardeş. Nasıl olacak o iş? Fakirseniz telefon almayın. <laughs> Herkesin evinde iki tane araba var. Demek ki herkes çok zengin. Şükredin biraz. Şükre. Her şeyi devletten beklemeyin. Her şeyi devletten bekleme. Yekta Kemal, kanka bu insanların Türkiye'de algı yaratmak için Kanada sınırları içerisinde yaşayan FETÖ yapılanmasına mensup kişiler <laughs> olmadığından emin miyiz? <laughs> Deniz İskender, vergi mi ödüyorum o zaman ben demiş. Günaydın abi. Mavi rengi 4. ayını kutlamış. Paladinus'u 4. ayını kutlamış. Bu sabah 500 lira elektrik faturası ödeyince ben de anladım vergi ödediğimi. Memoria, ucuzlamak nedir ya? Çok korkuyorum. Ucuzlamak ne? Lütfen biri aydınlatsın demiş. Kayınço 2. ayını kutlamış. Rekits ekibi iktidar olursa kim kim olur? İyi yayınlar. Biz hepimiz birleştirerek Voltran'ı oluşturup Cumhurbaşkanı oluruz. Gerisine de bakarız. Xyore yok abi, bunları gördükçe canım yapıyor. Bir daha canım yanıyor. Bir daha Erdoğan seçilirse ben kaçar bay bay demiş. Teomet 6. ayını kutlamış. Krom ve Omurcan aramıza katılmış. Selam Argo aramıza katılmış. Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. <coughs> Keşke biz de böyle olsak ya. Böyle olmak için de yapmamız gerekenler var arkadaşlar. Fark etmişsinizdir ki. Hani aklınıza geliyordur arada sanırım. Hani yapmamız gerekenler var.
Verilmesi gereken oylar, değişmesi gereken şeyler var. Bakalım hayırlısı. Aç artık. Ne bu abi? Bunu izledik Garbros. Bu videoya bakalım mı?
Şimdi şöyle 20 TL'm var. 20 TL'mle içeri gireceğim ve alışverişimi yapacağım arkadaşlar. Bir adet soğan alıyorum. Soğanın kilosu
Yine aynı şey oldu. Yani <laughs> bak yine aynı şey oldu. Bunu bilerek yapıyorsunuz. Siz hain insanlarsınız. Bak bekle. İngiltere vs Türkiye videosu vardı. Bundan aylar aylar önce izlendi. Yine işte şurada ucuz, burada pahalı falan. Videonun sonunda bir bölüm var abi.
Şöyle 20 TL'm var. 20 TL'mle içeri gireceğim ve alışverişimi yapacağım arkadaşlar. Bir adet soğan alıyorum. Soğan
Var ya. Bixi sen yoksa muhalefet tarafından gençlerin fikirlerini değiştirmek için mi bu platforma geldin ha? İtiraf et. Olamaz arkadaşlar. Gizli kimliğim ortaya çıktı. Acaba ne yapacağım? Bundan sonra Purple
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem aynı ton gibi gelir sana belki de aynı ton gibi gelik gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez montofon monoton yaşar hep aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız ey bebeğim mikrofon. Yok gibi bana bir bakınız haydi. Komple kesebilir asi benim muhabbet gibi gelir asi. Bana bak beni gör.